Hadi alışverişe çıkmak istiyorum seninle ya.
Hayır, ısrar etme.
Israr ediyorum. Bir şey istiyorum senden.
Etme, ısrar etme.
Hadi ama Aylin lütfen kırma beni.
Dolap elbise dolu Murat. Şimdilik onlar bana yeter. Hem sen kendini yorma. Sonra toparlanınca birlikte çıkarız alışverişe.
Abi sen de bir şey söyler misin?
Mesele nedir?
Bak şimdi Aylin'in birkaç tane elbisesi var sadece. Gel beraber alışverişe çıkalım sana elbise alalım diyorum. İstemiyor.
Ben şimdilik idare ederim. Murat'ın yorulmasını istemiyorum.
Hazırsanız gidebiliriz.
Bir fikrim var. Süleyman'la gidin alışverişe. Olmaz mı Süleyman? Abim bıraktıktan sonra Aylin'i alışverişe götürürsün.
Nasıl emrederseniz.
Hem sen alışverişe çıkmış olursun hem de bana yorgunluk olmaz.
Hadi hazırsan çıkalım. İyi misin?
Çok iyiyim. Haklıymışsın. Murat çok iyi bir insan. Onunla evlenmekle çok doğru bir karar vermişim. Bunu şimdi daha iyi anlıyorum.
Kardeşim adına çok sevindim.
Sadece kardeşin adına değil, benim adıma da sevinmen gerekir. Murat'la çok mutlu olacağım.
Aylin, ben senin Murat'la sadece para için evlendiğini biliyorum.
Evet. Önceden öyleydi. Ama Murat'ı tanıdıkça şimdi farklı düşünüyorum. Farklı hissediyorum.
Ya, çok ilginç.
Hayat sürprizlerle dolu.
Hakikaten öyle. Beni çok şaşırttın.
Şaşacak bir şey yok. İnsan değişiyor işte.
İyi. O zaman eve döndüğümüzde çalışma odamdaki masanın çekmecesinde imzalanmayı bekleyen evlilik anlaşmasını yırtıp atalım. Ha? Ne dersin?
Eve dönmek istiyorum.
Hangi eve? Hangi eve? Evlendiğin adamın evine mi, annenin evine mi? Aylin, alışverişine git. Çok para harca. Ne istiyorsan al. Ayakkabılar, giysiler, ne istiyorsan. Sonra dön. Yoksa Murat çok üzülür.
Neyin var senin? Neye üzüldün?
Bir şey üzülmedim.
Ne düşünüyorsun?
Dinleniyorum. Çok yoruldum.
Aldıklarını giymeyecek misin?
Sonra.
Üzerinde görmek isterdim.
Sonra.
Peki. Abim geldi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.